Moğollar, Köse Dağı galibiyetinden sonra Selçuklular üzerindeki hakimiyetini güçlendirmek için Anadolu'ya birçok kumandan gönderdi. Bunlar arasında Anadolu irfanının potasında eriyip hidayet bulanlar da oldu. Çukurova bölgesinde Kilikya Ermenileriyle kıyasıya mücadele eden Emir Bulargu da onlardan birisi. Moğol istilası diye bilinen dönemde Asya'nın bozkırlarından kalkıp Türk İslam medeniyetinin kadim şehirlerini yakıp yıkarak Anadolu'ya gelen Moğol ordusu Selçuklu Devleti'nin şehirlerini de talan ve yağma etti. Moğollar istila ettikleri Anadolu'ya hakimiyetini sağlamlaştırmak için vali, komutan ve vergi memurları gönderdiler. Bu komutanlar bulundukları bölgelerde Anadolu halkını Moğollara itaat etmeye zorluyorlardı. Ancak içlerinden biri vardı ki diğerlerine hiç benzemiyordu. Hem Müslüman hem de oldukça şefkatliydi. İlhanlı hükümdarı Gazan Han'ın Müslüman olmasıyla birlikte Anadolu'ya Müslüman emirler görevlendirilmeye başlandı. Bunlardan biri de Emir Bulargu. Emir Bulargu'nun çocukluğu ve gençliği hakkında pek fazla bilgi bulunmazken onun adını ilk kez Cengiz Han'ın torunu olan Hülagü'nün oğlu Abaka Han'ın ölmesi üzerine Şehzade Baydu'nun çağrılması görevinde duyuyoruz. Komutan olarak tarih sahnesine çıkması ise Olcaytu Han'ın tahta çıktığı dönemde olmuştur. Kaynaklar Bulargu'nun bahadırlıkta ve yiğitlikte ne kadar usta olduğundan, İslam ateşinin yüreğinde kor gibi yandığından bahseder ve onu gazi olarak tanımlar. Olcaytu Han, kayınpederi Emir İrincin Noyan'ı Anadolu'daki Moğol ordusu komutanlığıyla görevlendirdi. İrincin Noyan da görevi alır almaz Bulargu'yu Ermeniler üzerine gönderdiği kuvvetlerin kumandanı yaptı. Bulargu Çukurova'ya geldiğinde Ermeni Kralı dördüncü Leon'un topraklarında bulunan Kozan ve Yumurtalık şehirlerini kışlak olarak seçti. Emir Bulargu, Abbasi halifesi Memun'un Adana ve Misis'te yaptırdığı surları ve binaları görünce buranın aslında Müslümanlara ait olduğunu, Ermenilerin sonradan ele geçirdiğini hemen anlamıştı. Adana'ya gelirken Halife Memun'un kızı Ayşe'nin türbesini ziyaret etmiş, buranın Ermenilerce domuz barınağı olarak kullanıldığını görünce oldukça hiddetlenmişti. Kışı Ayas'ta geçiren Bulargu orada bir mescit inşa ettirmiş, imamlar ve müezzinler tayin ederek beş vakit namaz kılınan Müslümanların toplanma yeri haline getirmişti. Bulargu bahar geldiğinde Anadolu Moğol ordusu kumandanı İrincin Noyan'la birlikte Olcaytu Han'ın huzuruna gitmiş, yaptırdığı mescit ve Ermeni Kralı dördüncü Leon'un bölgedeki icraatları hakkında bilgi vermiş, büyük bir övgü alarak geri dönmüştü. Bulargu'nun Ermeni sınırları içindeki Kozan'da bir cami daha inşa ettirmek istemesi Kral Leon'u çileden çıkartmıştı. Bulargu'dan kurtulmak isteyen Kral Leon, önce Olcaytu Han'a asılsız bir mektupla Bulargu'nun Memlüklere iltica edeceğini bildirdi. Sonra da Memlük Sultanı'na gizlice haber göndererek Mısır'a göndereceği vergilere Bulargu'nun el koyduğunu söyledi. Eğer Moğol askerleri gelmeden Memlük askerleri gelip Bulargu'yu yakalarsa Bu şehirde yaşayanların Moğol zulmünden kurtulacağını da söylemeyi ihmal etmemişti. Memlük Sultanı da işin aslını öğrenmek için Bulargu'ya elçiler gönderdi. Bulargu, Kral Leon'un gizlice çevirdiği dolapları elçilerden tek tek öğrenince Müslümanlar arasında fitne yayan bu kralı ortadan kaldırmaya karar verdi. Kral dördüncü Leon'u ortadan kaldırmak için kusursuz bir plan yaptı. Bulargu, Kral Leon'u yemeğe davet ederek yemekte Memlük Sultanı'na verilecek ortak bir cevap için kendisinin de fikirlerini almak istediğini söyledi. Olcay Tuhan'a şikayetinden haberi olmadığını düşünen Ermeni Kralı Leon yemeğe gelerek Bulargu'nun tuzağına düşmüştü. Bulargu yirmi kadar askeri ve amcasıyla gelen Kral Leon'u yalnız görüşmek üzere huzuruna çağırır ve adamlarına da emir verir. Ben Leon'un kellesini aldığımda askerlerinin de kellesini siz uçurun. Kral Leon Bulargu'nun huzuruna gelince Bulargu kısa bir konuşma yapar ve ansızın yerinden fırlayarak bizzat kendi kılıcını çekerek kralın başını gövdesinden ayırıverir. Ermeni kralının öldürülmesi devrin en büyük hadiselerinden biri olarak kayıtlara geçmiştir. Büyük tepkiyle karşılanan bu olaydan sonra Kral Leon'un amcası Oşin, ikizi Alinak'ı olup bitene Olcaytu Han'a anlatmak üzere hanın huzuruna yolladı. Bunu haber alan Bulargu yolculuk sırasında Alinak'ı tutuklatarak Sivas'ta hapsettirir. Anadolu'da yer yerinden oynarken Olcaytu Han'ın huzurundan yeni dönen Moğolların Anadolu kumandanı İrincin Noyan meseleye el koyar. Tutuklu Alinak'ı salarak vaziyeti Olcaytu Han'a bildirir. Olcaytu Han her iki tarafı dinlemek üzere onları sarayına davet eder. Emir Bulargu saraya giderken yolu üzerindeki şehir ve köylerde büyük saygı görür. Halk onu tekbir ve salavatlarla yolcu ederler. Olcaytu Han ilk başta Bulargu'yu affeder. Ancak bu durum uzun sürmez. Bulargu'nun cesareti ve siyasi geleceğinin parlaklığı Olcaytu Han'ı korkutmuştur. Ermeni işbirlikçiler ülkenin çıkarlarını tehlikeye attığı gerekçesiyle Olcaytu Han'a Bulargu'yu Moğol yasasının kılıcına teslim etmesi gerektiğini söylediler. Han ilk başta affettiği Bulargu'yu kanı toprağa akıtılmak suretiyle idama mahkum etti. Böylece şehadetin ırkının olmadığı bir kez daha tescillendi. Bulargu Han'ın naaşı Tebriz'in Cerendap mahallesindeki bir bağın içerisine defnedildi. Her ne kadar bu yolda Emir Bulargu canını vermiş olsa da Ermenilere karşı cihat duygusuyla hareket etmesi ve yapmış olduğu kahramanlıklar nesilden nesile anlatılmaya değmez mi?